Yani genel bir konsantrasyon ve bence ehemmiyet göstermeme açısından bir sorun vardı. Arada da böyle tokat yemeniz lazım. Bu tokat tam zamanında oldu. En azından Fenerbahçe derbisinden önce oldu. Bu çok iyi oldu gerçekten yani. Herkes her yerde, her formasyonda oynar. Yeter ki doğru kurgulansın. Bugün temizledik diyorsun.
Nasıl?
Siz insanların aklına dalga mı geçiyorsunuz ya? Ya bugün temizledik demedi mi bu adam? Sen bugün bir galibiyetle neyi temizledin mesela? Ne oldu?
Sence mağlubiyetin birinci nedeni neydi?
Sanırım Okan Hoca'yı koyarım birinci nedene. İkinci nedene Icardi'yi koyarım. Üçüncü nedene de Barış'ı koyarım. Play Spor Plus YouTube kanalına ve Galatasaray Plus'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Deniz Erinç Bilican ve karşımda dış ses olarak Ser Fırat da benimle beraber. Fırat hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle tüm konulardan önemli bir konuyla başlayalım. Bugün 10 Kasım Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikal edişinin 87.
Tabii ki.
yıl dönümü. 9'u 5 geçe yine tüm Türkiye'de büyük sevgi, saygı ve özlemle anıldı.
Biz de sabah çektiğimiz için programı saygı duruşumuzda bulunduk Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e ve programımıza başladık.
Tekrar
Buradan tabii ki yine saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz.
bu zaten çok fazla bir şey söylemeye de gerek yok.
Evet.
Bugünü her yerde, sosyal medyada da, işte Anıtkabir'de de, televizyonlarda da, saygı duruşunda da hepimiz her yıl anmaya da devam edeceğiz. Futbola dönersek de Galatasaray aylar sonra Süper Lig'de bir maç kaybetti.
Evet. Hı hı.
Kocaelispor deplasmanında 1-0'lık mağlubiyetle birlikte Şampiyonlar Ligi'nde son 3 maçta 3 galibiyet derken son 2 maçta ligde puan kaybı yaşamış oldu Galatasaray. Şunu sormak istiyorum sana, sence mağlubiyetin birinci nedeni neydi?
Mağlubiyetin birinci nedeni neydi? Açıkçası birinci nedenini çok böyle hani net bir koyamıyorum ama sanırım Okan Hoca'yı koyarım birinci nedene. İkinci nedene Icardi'yi koyarım. Üçüncü nedene de Barış'ı koyarım. Ama şöyle söylemem lazım. Birinden birini çıkarsam iş düzelecek gibi durmuyordu. Yani hepsi birbiriyle ilintili, birbiriyle bağlantılı şeyler bunlar.
O zaman yorgunluğu da katabiliriz herhalde.
Ya örnek veriyorum.
Konsantrasyon
Hadi bak gel örnek verelim. Icardi'yi çıkardın, Sara'yı koydun. Sence düzelir miydi her şey?
düzelmez yani, belki belli anlarda.
Belli şeyler düzelirdi.
Aynen.
Bir şeyler daha iyi olabilirdi. Ama yine de örnek veriyorum. Sol bekin stopere 2 metreye pas atamamasının Icardi'ye bir alakası yoktu. Ya da ne bileyim Sané ile Sara'nın aralarında anlaşamayıp out'a pas attıklarıyla Icardi'nin bir bağlantısı yoktu. Yani genel bir konsantrasyon ve bence ehemmiyet göstermeme açısından bir sorun vardı.
Zaten Okan Hoca da ona değindi maç sonunda. 6 tane üst üste maç oynadık. Bu maçların konsantrasyonu zor oluyor. Daha iyisini yapmamız gerekiyordu. Hak etmedik. Rakibimizi tebrik etmek gerekiyor demişti.
Doğru, doğal bu durum. Doğal bu durum bu arada. Yani çok büyük yadırgamıyorum. Tabii ki kızıyorum, ayrı mesele. Kızıyorum ama yadırgamıyorum çünkü hakikaten şey zordur yani bu Şampiyonlar Ligi arenasında oynamak, oralarda iyi işler yapmak, döndükten sonra yine bu zamana kadar işte oyuncu kalitenizle belli maçları çok efor sarf etmeden ikinci viteste kazanmak vesaire, bunlar bazen bu konsantrasyonu etkiliyor. Yapacak bir şey yok ama arada da böyle tokat yemeniz lazım. Bu tokat tam zamanında oldu. En azından Fenerbahçe derbisinden önce oldu. Bu çok iyi oldu gerçekten yani. Hani ne zaman yemeliydim bu tokadı?
Dersen bu zaman. Ha, yemesen daha iyi olur tabii ki, o ayrı mesele. 3 puan giden 3 puan oldu da. Ama illa bir yerde bu tokadı yiyeceksin. Bu uyandırma, bu alarm illa sana bir yerde çalacak. Nerede çalacak? Şimdi çalsın. O yüzden bu Kocaeli mağlubiyeti, bir mağlubiyet yaşanacaksa en hayırlısı şu an oldu. Bu şey demiyorum abi, bu mağlubiyet hayırlı bir mağlubiyettir demiyorum. Ya bir yerde yaşanacaksa, manifest şarkısı gibi oldu. Yaşanacaksa yaşanacak. Yaşanacaksa yaşanacaksa şimdi daha iyi oldu.
Ki Galatasaray yıllardır aslında Fenerbahçe maçlarına giderken bir tökezliyor. Yani hep öyle bir şey oluyor. İşte Okan Hoca'nın kritik maçı.
Geçen sene Beşiktaş deplasmanı değil mi?
Evet, Okan Hoca'nın kritik maçı olarak adlandırılıyor. Burada da Kocaeli'nin de hakkını vermek lazım sanırım.
Kesinlikle. Zaten iyi giden bir grafikleri vardı.
Gerçekten de evet.
Sanırım son 5 maçta 4. galibiyetleri oldu. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ya sezona çok kötü başlamışlardı. Hatta Selçuk Hoca ile yolların ayrılacağı çok konuşuluyordu ki Süper Lig'de beklenen durum aslında o kadar kötü bir başlangıcı.
Evet.
Ama dediğin gibi iyi bir form grafikleri var.
Tabii bir de şöyle bir şey var Fırat. Maalesef İlkay ve Yunus'un aynı anda eksik olması senin oyunu rakip yarı sahaya yıkmaya çalıştığın maçlarda seni gerçekten sıkıntıya sokuyor. Şimdi sana bir tane önerim var. Geçen bölümde, Galatasaray Plus'ın geçen bölümünde Galatasaray Plus'ı izleyen arkadaşlar için bence güzel bir referans olacaktır. Galatasaray Plus'ın geçen bölümünde Yunus ve İlkay ile alakalı söylediklerimi hemen şimdi bunun arkasına koyarsan çok sevinirim. Milli ara zaten şundan önemli. İlkay'ın ve Yunus'un dönmesini beklemek durumunda Galatasaray şu an.
Hı hı.
Yunus ve İlkay'ın çok net bir ihtiyaç. Özellikle, hatta eli büyütüyorum. Özellikle Türkiye Süper Ligi için ihtiyaç. Kocaeli maçında da Yunus'u ve İlkay'ı arayacağımızı düşünüyorum.
Tam da o noktada soru soracaktım abi sana aslında. Çünkü en çok tartışılan isim Icardi'ydi dün. Sen Icardi'nin Osimhen'le birlikte özellikle 10 numarada oynamasını buna bağlıyorsun sanırım, değil mi?
Hı hı.
Yani hem İlkay'ın hem de Yunus'un olmayışına.
Yani tam bu değil. Bence artık hoca da bir yerde Icardi'ye daha fazla süre vermesi gerektiğini düşünüyor. Ki bence öyle. Çünkü hakikaten bir yerde de Icardi'nin süreleri artması lazım ki Osimhen'in en azından bir iki maç, üç maç kaçıracağını düşünüyoruz Afrika Kupası'nda. Buralara Icardi'yi hazırlamak lazım. Bir yerde de bu işin ekonomik yönünü düşünelim. Ya 10 milyon euro verdiğinde bir forvet var sonuçta. Ya buradan bir yerde artık fayda alman lazım ya. Ya bu hem senin alman lazım hem Icardi'nin vermesi lazım bir yerden sonra. Şimdi Icardi sene başından bu yana belli golleri attı ve katkıyı verdi mi? Verdi. Ama daha devam etmesi lazım. O işin öyle bitmemesi lazım. Yani bir Gomis etkisini sezon başı 3-5 hafta yaşattı. Onun devam etmesi lazım. Baktığın zaman nasıl yapman lazım bu işi? Osimhen'le yapacaksan Icardi'nin 10 numara derine gelip oynadığı bir düzende olması lazım bu işin. Ama Icardi bu ışığı vermiyor şu an. Hiç vermiyor yani. Yani şöyle, dünün en kötüleri arasında iki kişiyi yazarım ben. Net. En kötüleri arasında. Hatta üçe belki Abdülkerim de girebilir.
Hı hı.
Ama Barış ve Icardi. Yani birincisi Icardi, ikincisi Barış. Yani şimdi Barış daha mı iyiydi Icardi'den sence?
Yok değil ya.
Daha iyi değildi. Daha kötü de olmayabilir. Ama en az Icardi kadar kötüydü.
Özellikle fiziksel olarak da çok geride gözüktü yani. Top kaybı, işte ikili mücadelelerde, istatistik olarak da
Ya bir pozisyonda Ahmet Oğuz'u topu dürttü geçti. Geri yakalandı ya. Ki Ahmet Oğuz da yani bir yerde sakatlandı.
hatırlıyorum sanırım sol kanattaydı.
Sakat sakat devam etti adam. Yani en azından biraz daha rahatsızdı yani. Maç başlangıcına göre.
Evet evet.
Çok enteresan bir duruma doğru evriliyor. Ama tekrar söylüyorum, bunların hepsi bence motivasyonla, konsantrasyonla da alakalı şeyler bunlar. Yani o moda girememekle alakalı ya da fazla özgüven ve fazla emin tavırlar da bazen seni sıkıntıya sokar. Ya bu zamana kadar Beşiktaş'a bile 10 kişi ikinciden 3. vitese çıktın ve beraberliği aldın. Beşiktaş'a bile. Trabzonspor çok iyi oynuyor, öyle böyle falanlar filanlar. En fazla 0-0 işte yani. En kötü oynadığın maçlardan biri belki de. Yani hiç üretemediğin. Oyun anlamında o kadar kötü değildin ama hiç üretemedin. O maçta bile 0-0 yani. Gelip yenemiyor seni.
Tabii çok yani çok zor Galatasaray'ın yani.
Biri Türkiye'nin en büyük takımlarından biri, diğeri de en büyük takımlarından biri. Biri hadi formda değil de ama diğeri de formunun zirvesinde belki de yani. Bu seni çok emin tavırlara sevk edebilir. O çok kötü işte.
Ama orada abi emin tavırlarda herhalde Barış'la Icardi için çok geçerli değil. Özellikle Icardi'nin hani sezon genelinde de Galatasaray taraftarıyla arasındaki bağ da bu sezon özelinde zedelenmiş gibi gözüküyor. Biz geçen sezon hep seninle şey konuşuyorduk. Evet, Osimhen bu takımın en iyi futbolcusu olabilir ama bu takımın yıldızı, taraftarın sevgilisi Icardi.
Ya o iş 2 haftaya bakar.
Sence geri döner mi diyorsun?
2 haftaya bakar. Ay şey geri döner dönmez bilmem. Ama Icardi'nin atıyorum Fenerbahçe derbisinde sonradan girdi, gol attı. Ha, yine aşkın olayım.
Tabii öyle olur ama hani saha içinde de Osimhen'le Icardi'yi bir arada oynatmak sence mümkün olacak mı? Yani bu mümkün olmadığı senaryoda Icardi'nin de çok mutlu olmayacağını biliyoruz.
Evet doğru. Kesinlikle öyle. Ama bir yerde de realiteyi bilmesi lazım Icardi'nin. Ya da çalışacak, ona göre bir forma girecek. Yani sakatlığından döndü. Tamam, bir toparlama sürecinde hala. Beklenenden erken döndüğü için, dönmek istediği için bu halde belki de doğru olabilir. Ama örnek veriyorum Aralık ayında, Ocak ayında Icardi öyle bir seviyeye çıkacak ki evet Icardi haklı diyelim bunun için. Yani Icardi üzülmekte, sorun çıkarmakta haklı diyelim.
Sence öyle bir fiziksel seviyeye ulaşsa ikisi beraber oynayabilir mi? Belki Icardi 10 numarada veya kanatta belki.
Bence oynar. Bence oynar. Ya bak benim futbol görüşüme göre herkes her yerde her formasyonda oynar.
Hı hı.
Yeter ki doğru kurgulansın. Ben buna inanıyorum. Ya Barış Alper sağ bek. Olur der miydin? Olur der miydin? 21-22 sezonunda Barış Alper sağ bek olacak ve kimse de itiraz etmeyecek desem.
Yok canım ben Tabii ki.
Demezdin. Berkan sol stoper oynadı. Kazandın o maçı. Anlatabiliyor muyum? Yani tabii ki sana şey demez.
Ya ideal değil belki ama.
Bütün bir yolu Berkan'la sol stoper ilerleyeyim, Barış'la sağ bek ilerleyeyim, bilmem ne yapayım falan filan. Bunu dedirtmez sana zaten. Ama sana çok büyük defo da yaratmaz. Benim görüşüme göre herkes her yerde, her formasyonda oynar. Yeter ki doğru kurgulansın. Tabii bir de yani oyuncunun bazı özelliklerinin de buna uygun olması lazım. Yani şeyden bahsetmiyorum. Abdülkerim forvet oynasın. Öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Ama atıyorum Abdülkerim sol bek. Bir ara oynadı mı? Oynadı.
Doğru kurgularsan oynar.
Icardi'nin de o pasörlüğü vesaire, yani tabii bir 10 numara kadar değil ama orada o işleri de yapabilecek bir kalitesi de var.
Hı hı. Ki Tottenham maçında, Adana Demirspor maçında yaşadığı o sakatlıktan dönen bir Icardi vardı bir de düşün yani.
Hı hı. Yani.
Ya Icardi zaten hiçbir zaman çok inanılmaz fiziksel bir yetenek olmadı zaten.
Tabii ki. Hatta bir fiziği iyi bir futbolcu değil ama
Ya da daha şeyini söyleyeyim. İlkay şu an çok mu fiziksel olarak, yani dinamizm olarak çok mu iyi bir 10 numara? Değil. Çünkü oyun aklıyla oynuyor. Ya böyle dinamik, her yere koşan, inanılmaz pres yapan falan bir 10 numara mı İlkay?
yok.
Değil. Hiçbir zaman da öyle olmadı bu arada. Ya belki işte hani bundan 4-5 sene önce City zamanları falan belki yani.
Ya o zaman da takımın en fiziksel oyuncusu değildi yani.
O zaman da yine asli görev o değildi değil mi?
Evet.
Ya asli öne çıkan özelliği o değildi. Değildi yani. O yüzden bu tartışmalar bence biraz sığ tartışmalar. Yeter ki Icardi kendi fiziksel kapasitesinin maksimumuna ulaşsın.
Saha içiyle alakalı bir diğer konuda abi, ben Galatasaray'ın bu sezon kanat futbolcularından yeteri kadar verim aldığını düşünmüyorum. Özellikle lig maçlarında. İşte Barış Alper, yani Sané'yi de katabiliriz buraya.
Hiç verim alamıyor. Hiç verim alamıyor. Evet doğru.
Yani üst seviye performans olarak. Yunus Akgün belki bu sezon Barış'tan daha iyi olsa da onda da dediğin, yani senin hep konuştuğun dalgalı bir grafik var.
Havai fişek.
O bence biraz yani bir 10 numarası da olmayınca Galatasaray'ın veya işte İlkay vesaire olmayınca sadece Osimhen'e kalıyor belki ilerideki yaratıcılık.
Hı hı.
Ne diyorsun?
Merkeze de çok yığılıyor iş.
Hı.
Şimdi sen kanatlardan üretemediğin zaman aslında zaten Galatasaray'ın bütün öncelikli oyun planı merkezi aktif etmek adına kurgulanmış bir oyun planı var aslında. Ama bu merkezi aktif ederken kanatları da biraz çalıştırman lazım.
Ya o genişliği sağlayamayınca ortaya sıkışıyor.
Genişliği sağlayamayınca merkeze sıkışıyorsun. Zaten bak dikkat et. Sorun çıkaran takımların tamamı Galatasaray'ı merkeze sıkıştırmak adına plan yapıyor. Çünkü bir süredir bakıyorlar, diyorlar ki teknik direktörler Galatasaray'ın kanatları ligde çalışmıyor. Solda Barış çalışmıyor, sağda Sane çalışmıyor. Yunus'un da çalıştığı yer 10 numara oldu bu zamana kadar. Kanatta çalıştığı zaman da çok işte yanar söner bir performans görüyorsun Yunus'tan.
Evet.
Bu sefer de ne oluyor? Merkezden oynamaya çalışıyorsun. Merkezdeki bütün adamların performanslarını eleştiriyoruz sonra. Sara'nın performansını eleştiriyoruz. Icardi'nin performansını eleştiriyoruz. Ya da zaman zaman mesela Kocaelispor maçında Lemina iyi miydi? Değildi. Hatta bence Lemina en kötü maçlarından biri oynadı. Belki geçen seneki Kasımpaşa deplasmanıyla beraber. En kötü maçlarından biri oynadı. Torreira kendi standardının çok altındaydı bence. Kötü demem ama çok altındaydı. İşte böyle olunca da senin orta saha oyuncularının performanslarını da eleştirmeye başlıyorsun bir yerden sonra.
Orada Galatasaray'ın set oyununda da çok iyi olmadığını herhalde söyleyebiliriz. İşte kanat oyuncularının iyi performans gösterdiği maçlarda da belki mesela Alanyaspor maçını örnek gösterebiliriz.
Evet. Hı hı.
Veya Başakşehir maçını. Orada da biraz daha geçiş oyunlarında etki sağlamışlardı genellikle.
Geçiş oyunu dedin, iyi, iyi hatırlattın. Sanırım biraz şeye şaşırıyorum şu an ya. Kapalı savunmalar karşı biraz etkisiz kalmasına şaşırıyorum.
Yani evet.
Yani bütün
Süper Lig seviyesinde bence de.
hayatı kapalı savunmaları açmakla geçti ya bu adamın.
City'de oynadı zaten.
Bayern'de oynadı.
<laughs>
Anlatabiliyor muyum? Ya buralarda performans vermiş adamdan bahsediyoruz. O yüzden bir garip garip geliyor şu an ama çözülür bence. Nasıl sene başındaki performansı çözüldüyse bu da çözülür illaki. Ama işte orada sıkıntı şurada. Bazı maçlarda Galatasaray oyuncuları çok şeyler, hareketsizler. Mesela bu maç Kocaelispor maçında Lemina'ya kötü dedik ama şimdi Lemina'ya kötü derken aslında bir salt bir Lemina performansına kötü demedik. Şimdi Lemina'nın bir tane 36. dakikalarda vesaireydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam dakikayı. Topu alıp böyle bir öne doğru gittiği bir yer var. Topu aldı aldı gitti gitti ve top ayağa durdurdu topu, bastı topun üstüne. Böyle yaptı. Yani hani biriniz hareketlenin artık. Biriniz sağa sola bir deplase olun, bir şey olun, aralara koşu atın, bir şeyler yapın. Mesela bak bunu yapan bir tek Sané var. Bak kötü performansına rağmen bu boşluklara koşu atan bir tek Sané var. O da gözükmüyor. Yani görülmüyor yani. Bir türlü topla buluşturamıyorsun. Sané'nin o koşularını ödüllendiremiyorsun.
Yani ilk başta da konuştuk. Burada mesela İlkay'ın rolü gerçekten de çok önemli. Yani tam bu maçta olması gereken futbolcu aslında.
Ya tabii. Çünkü İlkay tam o adam yani.
Yani orada evet.
Tam o hatların arasına giren ve oralarda topla buluşup oralarda buluştuğu topları da doğru kullanan bir adam. Şimdi sen Icardi'nin şu an 10 numara oynamasındaki en büyük sıkıntılardan biri de şu. Merkezde kalabalık bekleyen ekiplere karşı sırtı dönük Icardi topla buluştuğu, mesela Sara'nın yaşadığı problem de bu. Sırtı dönük bir şekilde topu aldığı zaman o dönüşü, o yarım dönüşü hızlı yapamadığı için hem Icardi hem Sara sorun yaşıyorlar. İlkay öyle değil. İlkay yaşına rağmen, fiziğine rağmen aldığı topları, o hatlar arası aldığı topları çok net bir yarım dönüşle tamamladığı için hiçbir sorun yaşamıyor İlkay. Ama Icardi ve Sara bu dönüşleri topu aldıktan sonra, sırtı dönük topu aldıktan sonra o dönüşleri yapamadıkları için büyük sıkıntı yaşıyorlar.
Ki İlkay'a nazaran yapamamaları da <laughs> gayet normal. Yani İlkay belki
Gayet normal. Adamın hayatı bu zaten adamın.
evet tabii. Barış Alper'in performansına da yine küçük bir değinelim abi.
Değinelim.
Yani bu kadar gerçekten de formsuz olması neye bağlıyorsun? Ben çok şaşırıyorum. Benim en beğendiğim Türk futbolculardan biri çünkü. Hani fiziksel olarak bu kadar geriye düşmesinin nedeni sezon başındaki problemler mi yoksa bir zihinsel bir sorun, mental bir sorun mu?
Nerede bozuldu? Nerede bozuldu Barış Alper'in performansı?
Sözleşme görüşmelerinin tam yani çünkü ligin ilk 3 haftasında Barış Alper sanırım 3'te 3 mü?
Tam o zaman. Fırtına gibi girdi.
Hani 3 skor katkısı falan yapmıştı.
Fırtına gibi girdi.
Mental bir.
Yani fırtına gibi girdi ama tam o sözleşmeden sonra bitti.
Çünkü milli takıma gitti, orada da Gürcistan maçındaydı sanırım, kırmızı kart gördü.
Doğru. Kırmızı kart gördü.
Hani genel bir gerçekten de olumsuz bir gidiş var. Sadece belki Şampiyonlar Ligi performanslarını ayırabiliriz. Özellikle Ajax maçında bir faktör oldu, Liverpool maçında.
Ayırmam. Ya X faktör oldu sadece. Ya bu da bir şeydir tabii ki.
Evet.
Bu da çok önemli bir şeydir.
Ya anlık parlamalar olarak.
Ama yani mesela şimdi Liverpool maçında bakalım. İki tane arkaya koşu attı. Bir tane işte Neredeyse yarı alandan aldığı topu biraz driplingle götürdü. Bir tane de işte Szoboszlai'ye karşı bir penaltı yaptırdı. İkinci yarı nasıldı? Çok kötüydü. Ve asıl sıkıntı, ben Liverpool maçında uyardığım şeylerden biri de oydu Barış'a dair. Geriye yardımları çok azaldı Barış'ın. Presteki isteği, aktifliği, o verimliliği çok azaldı Barış'ın. Bu Liverpool maçında da böyleydi bu arada.
Acaba o ben oldum hissinden mi? Hani böyle bir bonservis bedeli konuşulduğu için.
Yani bilmiyorum. Ben oldum hissi mi bilmiyorum. Belki daha hücuma öncelik verdiği için de bunu yapıyor olabilir. Hani hücumda daha düşük nabızla topla buluşmak için de olabilir. Bilmiyorum. Ya bunu bir nedene dökemiyorum şu an için. Ama Barış'ın bu sene özellikle sözleşme muhabbetlerinden sonra bu işte presteki agresifliği, verimliliği, geriye yardımları falan çok ciddi sekteye uğradı. Bu kesin.
Maçta kritik bir anda Osimhen'in iptal edilen golüydü offside kararından dolayı.
Hı hı.
Ne diyorsun o pozisyona?
Ya offside canım.
Değil mi? Yani çok net gözüküyor.
Offside. Orada aktif. Ya bu arada yani şöyle, kurala göre sanırım aktif alanda olması yetiyormuş.
Hı hı.
Hani birinin önünü kapatmasına gerek yokmuş bildiğim kadarıyla.
Herhalde son yıllarda öyle oldu. Değişti diye biliyorum ben de.
Çok anlamlandıramadığım bir kural. Ya bence orada Sara'nın hiçbir dahli yok bence. Ama sonuçta tam topun geçtiği alanda hani şey değil. Top ne bileyim 2 metre yanından da geçmiyor. Tam top ayaklarının dibinden geçiyor. Öyle bir alanda şeyde aktif alanda hem defans oyuncusunun dibinde hem kalecinin dibinde. Bu yüzden aktif alan sayılıyor. Offside. Bu kadar basit yani.
Okan Hoca'nın maç sonu açıklamalarında şu kısım,
Sanchez'e yapılan harekete ne diyorsun? Bir penaltı pozisyonu var.
yani ben ya köşe vuruşlarında vesaire benim görüşüm biliyorsun, ben kolay <laughs> penaltıyı çok sevmiyorum abi.
Aradayım.
Bence kolay olurdu.
Ya o
Yani özellikle köşe vuruşlarında yani pozisyona baksak her takıma her pozisyonda penaltı çıkar. Ben o yüzden hani köşe vuruşlarında mesela hani bir oyuncuyu formadan çekmeye bile çok şey değilim.
ama bu biraz sarılma var ya, böyle şey bir ufak aradayım dediğim şey o.
Hı hı, anladım.
Bir durdurmaya yönelik bir bence bir şey var. Mukavemet var orada.
Ya dediğin gibi zaten çekme normal artık. Yani normal ya, futbolun doğasında var ama orada sarılma olunca zaten penaltıya okey ama işte sarılma var mı o biraz.
Ben aradayım ya. Şey değil mesela. Hep örneğini verdiğim pozisyon. Skriniar'ın korner penaltısı gibi de hafif değil. Ama böyle net bu kesin penaltıdır diyebileceğim bir pozisyon değil.
Ya işte mesela o pozisyonda penaltı bence olmaması lazım. Hani o kadar ufak çekmelerde.
Tabii.
Yani genel olarak bu. Çünkü o zaman çok niyet okumaya giriyor. Yani her takıma penaltı çalabilirsin giriyor.
Ya şöyle gözle verilecek bir pozisyon bence bu.
Sarılma var. Hı.
VAR'la değil, gözle verilecek bir pozisyon bence. Yani oradaki hakemin O pozisyonu süzebildim mi bilmiyorum bu arada. Süzdüğü anda inandığı neyse onu vermesi gereken bir pozisyon bence. Çünkü oradaki teması, mukavemeti hissedebilecek olan ağır çekim kameralar değil. Gözle gören hakem olması lazım.
Stadyumda onu gerçekten şey yapıyorsun. Bazı pozisyonlar hani bunlar nasıl ne kadar ağır veya çok hafif pozisyonlar ağır gözüküyor gibi bir şey olabiliyor.
Evet. Doğru.
Okan Hoca'nın açıklamasına geleyim, o çünkü dün de çok konuşuldu. Bazen oyuncularımız önemsemiyor başlığıyla aslında maç sonu açıklamalarında oyunculara bir taş olarak da nitelendirildi.
Ben bunun sonrasında dedi ki yine de bu benim bir sorumluluğumda olan bir şey dedi.
Evet, teknik ekibimiz oyuncularımızı hazırlamak zorunda.
Ama hocam sizin sorumluluğunuzdaysa başta o cümleyi söylememeniz lazım bence.
Ama açıklamanın geneline de bakılınca sanki o biraz <laughs> ağızdan kaçmış gibi de gözüküyor dediğin gibi. Hani çok zor maçlardan geçtik, oyuncularımız yoruldu vesaire. <laughs> Orada bazen önemsemiyor.
Evet.
Sanki kaçmış gibi gözüküyor Türkçe.
Yani bilmiyorum, ben ikinci, üçüncü cümleyle birinci cümlenin biraz tezat oluşturduğunu düşünüyorum. Ya benim sorumluluğumdaysa, evet, sizin sorumluluğunuzdaysa hocam o sizin sorumluluğunuzdadır. Yani sorumluluğunuzda olan bir şeyi karşıya işte o öyle yaptı ama benim sorumluluğumda bence denmemeli.
Devamını da okuyayım abi sen hatırlattığın için.
Ya ben olsam, ya ben Erinç Bilican olarak olsam tabii ben Erinç Bilican'ım, Okan Buruk yani, anlatabiliyor muyum? Kimseye bir şey öğretecek halimiz yok tabii ki, öyle bir haddimiz de yok da. Ama bana biraz öyle hissetti. Ben futbolcu olsam bana öyle hissettirir. Yani derim ki ikinci cümleyi çok şey yapmam. Duygusal olarak kabul edemem. Futbolcu olsam. Biraz ondan söylüyorum yani bunu bu arada.
Devamında da anladım. Bu tabii ki teknik heyetin sorunu diyor. Senin de dediğin gibi. Teknik heyetin maçı en iyi şekilde hazırlaması gerekiyor.
Hı hı.
Oyuncuları bu iş benim sorumluluğumda. Dünkü idmanda isteklilerdi ama bugün onu net gösteremedik. Burada tekrar bir <laughs> geriye dönüş.
Ya ben futbolcu olsam bu bana taş olarak algılarım. Ha bu arada taş olarak algılanabilir bu arada ya istediği kadar. Çünkü topçular da gerçekten <laughs> motivasyonu düşük, isteksiz gözüküyorlardı yani.
Ya tabii canım.
Ama hayır, taş atmak, bence taş atmak istiyorsanız direkt bir taş da olabilir. Ama korumak istiyorsanız da tamamen korumanız lazım bence.
Abdün Kocaelispor Başkanı Recep Durul'un açıklamaları da çok konuşuldu.
Hı.
Bahis skandalından sonra artık bir şeylerin yoluna girmesi gerekiyordu. Nepotizmi Türk futbolundan temizlememiz gerekiyordu. Bugün de onu temizledik. Demek adaletsizlik başka takımları ittirdi.
Bugün neyi temizlemiş mesela?
Ekol TV'ye söylemişti.
Neyi temizlemiş? O gün neyi temizlemiş mesela? Neyi temizlemiş? 3 puan aldı diye mi Galatasaray temizlemiş? Galatasaray mı temizlemiş? Öyle mi demek istiyor?
Daha sonrasında Beyaz TV'ye bağlandı ve Galatasaray özelinde bu sözleri söylemedim. Neden bir takım özeline çekildi anlamadım.
Bugün temizledik diyorsun.
Açıklaması.
Siz insanların aklına dalga mı geçiyorsunuz ya? Ya bugün temizledik demedi mi bu adam? Sen bugün bir galibiyetle neyi temizledin mesela? Ne oldu? Hayır diyelim ki bak hadi kabul edelim. Bu işin sorumlusu Galatasaray diyelim. Tamam mı? Ya bir 3 puan aldın diye temizlemiş mi oldun? Ne alaka? Hala Galatasaray bir puanla lider. Ne yaptı? Şampiyonluk mu? Şampiyonluk maçı da Fenerbahçe şampiyon mu oldu? Ben mi yanlış anladım? Bu şey ya ettik bir laf. Nereye gideceğini bilemedik. Biz Doğrusunu yanlışını tartıp biçemiyoruz. Böyle bir kapasitemiz yok. Geleyim size bağlanayım düzelteyim açıklaması bu. Zaten Recep Durul'un bütün açıklamalarından da ne kadar kapasitesi olduğu çok belli. Ama şunu hatırlatmak lazım Recep Durul'a. Sırt sponsoru, göğüs sponsoru olan holding var ya. Hani o işte 100 bin euro verir diye ağzına baktığınız adam. O adamın patronu bu işlere kalkıştı, canı sıkıldı. Şimdi ne halde görüyoruz? Ağzınıza baktığınız adamın patronu bu halde. Siz ne hale düşersiniz hesap edin.
Abdullah Kavukçu da cevap verdi Recep Durul'a.
Hı hı.
Kocaelispor'un şöhret olmak isteyen başkanı kameralara konuşmuş. Önce Galatasaray'ı ağzına alacak adam önce kendine bakması lazım, haddini bilmesi lazım şeklinde cevap verdi. Galatasaray tarafından da tepki geldi Recep Bey.
Bir de Metin Öztürk de bir açıklama yaptı.
Metin Öztürk de yazılı bir açıklamada bulundu.
Yani anlam veremedim ya. Ben dün Kocaeli'nde yaşananlara hiç anlam veremedim ya.
Ya bu arada Recep Durul'un açıklamasını tekrar hatırlatayım, daha sonrasında düzeltti. Ben Galatasaray'a bir şey demedim ki, Galatasaray tüm kulüpler gibi Türkiye'nin saygın kulübü, bir kulüp üzerinden bir şey konuşmadım.
Ya kardeşim dalga mı geçiyorsunuz ya? Dalga mı geçiyorsunuz ya? Yani ne demeye çalıştın mesela? Söylesin o zaman. Kime kime yapmaya çalıştın? Söyle. Bahis skandalını bugün yendik mesela. Ne anlamamız gerekiyor bunu? Yani o zaman ya da şöyle, kapasitesi yok derken bunu söylemeye çalıştım işte. Nereye gideceğini bilmiyor lafın. Bence bu değil bu arada. Ben söyleyeyim. Bence nereye gideceğini bilmiyor değil lafın.
Şöyle bir düşünce olabilir mi? İşte hakemler düzeldi gibi bakış açısı.
Ya bugün mü düzeldi?
Yok ya, belki bahis skandalından sonra, çünkü dünkü açıklamalarında şu vardı.
Tamam, bahis skandalı işi geçti. Bahis skandalında ne oldu mesela? Hadi soralım. Konuşalım, onu da konuşalım. Bahis skandalında ne oldu?
Ben
Zorbay Küçük'ün savunması alınması dışında ne yapıldı bahis skandalında?
hakemler için, özellikle üst seviye hakemler için bence hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı.
Hatta bu kadar temiz çıkmışlar yani. Çünkü hiçbir yani manipülasyonla ilgili alt lig hakemlerinden de bir şey sevk edilmedi.
Ya zaten bak bir şey yok demek de burada çok büyük saçmalık. Bir şey var demek de çok büyük saçmalık. Çünkü bir şey var, elinde bir şey yok. Yani bir şey var diyorsun. Hakemler bahis oynuyor diyorsun. Ver diyorsun, elinde abidik gubidik öyle ne bileyim Uganda ligine oynamış, <laughs> hiç parası çekilmiyor falan. Ayrı hesaplar çıkıyor ortada. Tamam mı? Bir şey yok demek de saçmalık. Bu adamlar burada oynamıyor çünkü yani oynayanlar. Öyle değil mi?
Tabii.
Yani şimdi bu adam işte milyonlarca liralık vurgun yapacak ama şeyden yapacak, öyle mi? Türkiye'deki o official resmi şeylerden bahis hesaplarından oynayacak. Siz de buna inandınız. Şey var ya Vizontele'de, sen de bunu yedin.
Ya onu zaten açıklamadan bir saat sonra biz burada konuşmuştuk. Hani nasıl oynamışlar, hani oynadılarsa da.
Ya şakasını yaptık biz orada hani.
Evet evet.
Şakasını yaptık abi. Sorsan inanmıyordum ben tabii ki. Ya bunun olacak iş değil ki. Hayır bir de üstüne <laughs> federasyonun dağıttığı hesapları falan söylüyor. Ya şimdi tekrar söylüyorum. Bir şey var demek de saçmalık burada. Çünkü elinde bir şey yok. Ortaya var deyince tamam Recep İvedik diyor ya, saylan diyor ya yani. Sayamıyorsun işte. 300 çeşit balık var. Say diyor, sayamıyorsun işte. Bir şey yok diyorsun.
Hayır. Bir şey yok da değil, var. Bir şey yok demek de saçmalık.
Ya bildiğimiz bir şey yok diyebiliriz en azından. Evet.
Kanıtlayabildiğimiz bir şey yok. Ha, bir gün bu hakemlerin cep telefonlarına, laptoplarına, bilgisayarlarına falan el konulur. O zaman çıkar bir şey. O zaman da bir şey çıkar bence bu arada bak. Çok net. O yüzden bu bahis skandalı işi falan bir kere skandal değil. Skandal olan bahis muhabbetini böyle afişe eden Türk Futbol Federasyonu'dur. Skandal, tek skandal burada TFF skandalı.
Yani şu an belki bir skandaldan bahsedemeyiz ama işte yönetici ve futbolcu kısmında geleceği konuşuyor ki yönetici kısmında işte Kasımpaşa eski başkanı Fatih Saraç ve Eyüpspor Başkanı Murat Özkaya ile alakalı son durumun ne olduğunu bilmiyoruz. Fatih Bey sanırım serbest bırakıldı ama o anlamda da gelişmelerin olacağı özellikle futbolcular olarak çok konuşuluyor. Belki o zamanlar daha net şeyler manipülasyona yönelik çıkabilir.
Şimdi Fırat gel beraber bir beyin fırtınası yapalım. Geleceği konuşuluyor değil mi? Gelende ne çıktı?
Hakemler için manipülasyon çıkmadığını söyleyebiliriz. Bizim bildiğimiz, demin de konuştuğumuz gibi aynen.
Hayır, şu an ortaya serilenlerde gelende ne çıktı?
Ki mesela Zorbay Küçük'e çok büyük haksızlık yapılmış. O kötü hakemlikle insanın karakterine, kişiliğine, yaptığı işe bu kadar üst perdeden işte ahlaksızlıkla suçlanması çok ayıp oldu gerçekten de ve masum çıktı diyebiliriz.
Bambaşka bir şey. Bambaşka bir şey. Hadi gel beraber konuşalım. Hakemler için deprem oldu. Hakemler muhabbetinde ne çıktı? Ha sonra çıkar çıkmaz bilmem ama federasyon başkanının bize sunduğundan hiçbir şey çıkmadı.
Ya bildiğimizi tabii.
Yani çok...
Manipülasyon çıkmadı. Hakemlerin bahis oynaması bir disiplinsizlik, yapmamaları gereken bir şey.
Evet. Doğru.
Ama maç manipüle etmek onun 100.000 kat kötü ve futbolu kirleten bir kısmı.
Kesinlikle öyle.
Bunu belirtelim.
Kesinlikle öyle.
Yani disiplinsizlik varmış.
Ha bize sunulanda bir şey çıkmadı bu arada bak onu söyleyeyim.
Evet evet, kesinlikle.
Çünkü dediler ki 340 bin bilmem ne falan filan 18 bin bahis oynamış. O ne oldu mesela? Bir hakemin 18 bin bahis oynaması.
Allah kurtarsın zaten.
Ay Allah korusun açıklandı mı o? Yok açıklanmadı.
O da işte diğerleriyle birlikte hakemliği bitirilen isimlerden.
Bence şey değil. Bu kadar deprem yaratılandan bu çıktıysa konuşulanda hiçbir şey çıkmayacaktır.
Hı, öyle diyorsun.
Ya <laughs> bu zamana kadar geçmişteki tecrübeler bunu gösteriyor yani.
Hı hı. Benim orada alt liglerde kafam karışık biraz. Çünkü alt liglerde bu olayın, yani Süper Lig'de
Özellikle 3. Lig'de falan benim bildiğim, yani duyduğum kadarıyla diyeyim.
tabii. <laughs> De bildiğim de.
Bildiğim demeyelim de sonra ifade çağırmasın tabii. <laughs> Duyduğum kadarıyla.
<laughs> Hepimiz duyuyoruz yani.
Gerçekten de öyle böyle hani. Hep konuşulur ya.
Evet tabii canım.
Hayır, hep konuşulur ya. Asıl 3. Ligi bilim falan filan diye.
Aynen, ikinci lig, üçüncü lig çok konuşulur. Belki oralarda bir şey çıkabilir tabii ki.
Yani duyuyoruz.
<laughs> Ama bilmiyoruz.
Bir arkadaş. <laughs> Bir arkadaşı lazım.
<laughs> Kulislerde hep konuşuluyor.
<laughs>
Ağzına sağlık abi.
Teşekkür ediyorum.
Kapsamlı bir program oldu ve milli araya girdik artık.
Evet. Ve tabii ki beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Play Spor Plus kanalında abonelik bekliyoruz. Teşekkürler. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.